Anlamıyorum. Hiç kimseden bir şey beklemeyin. Sadece avokado yiyin. Yapar. Bakayım bir alkış alayım. Nasıl buldunuz? Güzellerim. Sizi üç dört yıl burada üç dört Aynen. Ve Gazi Paşa yiyeceksin. Nerede benim avokadolarım? Hani gelmiyor arkadaşlar. Giydirdim. Beş yüz gram, altı yüz gram, yedi yüz gram kaçtır sizce? altı yüz mü? Hadi bakalım. Sırada Tar- Sabri Türk Yılmaz olacak. Onu da hemen söyleyelim, hazırlansın. Evet. Sırada Saadettin Koç var.
sekiz yüz altmış yedi gram ile Hakan Hatipoğlu.
Oo! Hakan Hatipoğlu.
Kendisi festivalimizin sponsorlarından, hem sponsor olduğu için hem de birinciliği elde ettiği için kendine ayrıca teşekkür ediyorum.
Bunun da sonuna gelmiş olduk. Katılımcılara emekleri için çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten
Alanya'nın tanıtımına katkıda bulunan bu sistemimiz için, bu festivalimiz için, sistemimize katkıda bulunan tüm arkadaşlarıma sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Hepsi sağ olsun, var olsunlar. Teşekkür ederim.
Ya başkanım. Vallahi müthişsiniz başkanım gerçekten. Tek tek alın, herkes alsın.
Tamam, olsun. Soğuk olsun o zaman.
Nasıl anlaşılır? Benim şoför.
Bir dakika. Şimdi geçsinler mi abi?
Geçsin Ayşe'ye götürsün.
Ayşe'ye geçsin götürsün, şimdi geçebilirler.
Oradan araya.
Şoka indireceğim sizi. Nerede ki abi?
Kesin de şok.
Kestel'deki şoka vereceğim.
Tropikal meyveleri aslında biz, ben Ege bölgesinde yaşıyorum. Bu kadar aşina değiliz ama diyet listelerimde sık sık yer vermeye çalışıyorum. Öncelikle çok güzel bir yağ içeriyor. E vitamininden oldukça zengin. Bir tane avokadoda on iki gram lif var. Lif ne demek? Hemen halk dilinde anlatıyorum. Zayıflık demek. Yani şu an kanserden uzaklaşmak için bile lif tüketeceğiz. Alanya'yı da çok sevdim. Gerçekten halkınız da çok güzel. Siz de çok güzelsiniz. Çok büyük bir emek var. İnanılmaz, her şey ince ve güzel düşünülmüş. Çok güzel bir emek var. Ve birçok belediye var başkanım, birçok belediye ve şehir var. Ama bu kadar çiftçisine sahip çıkan, çiftçisini bu kadar destekleyen, bu kadar önem veren, logasında, armasında, broşunda, her detayına kadar düşünülmüş belediye bence Türkiye'de tek.
Konuşmadan nasıl da bağladın beni. Hani bir geldin bir kayboldun, esrarıma vurdun. Görmezdim önümü görmezdim, okudum yıllarca hep okudum. Okumaktan boynumu büktüm, yoruldum. Bilmezdim adını bilmezdim, aradım her şehirde aradım. Koştum dere tepe açtım dolaştım. Kimin uğruna?
Ne diyorduk? Bu da Ekim ayında. Bu da çok güzel. Yani böyle altı yüz yedi yüz gramdaki çıkan bir meyvemiz. Başka yerde seram vardı. Oraya çıkıyor.
Avokado için çok su lazım. Değil mi? Ben böyle
Aşırı da değil.
Bir tane örnek var mı? Bana dedi ki işte bu boğumların daha çok az seyrettiğinde beyaz renk ama daha çok sık olduğunda mor renk oluyor. Rengi de çıkmaz.
Tabii. Çıkmaz. Öyle bir şey yapar. Bana
Çok güzel. Bence kırmızı olan daha güzel.
Tabii, tabii, tabii.
Evet, o daha güzel.
Şekeri olan kişiler için çok iyi.
Evet, bu şeker içinde.
Bu şeker oranı fazla, şeker oranı düşük.
Hadi gel gidelim.
Mustafa az ilerle bakayım.
Benim gramajımla, halbuki benimki daha ucuza geliyor. Onun gramajıyla. <laughs> Onun hesabını yapmıyor. Öyle değil. Verme konusunda bakıyoruz biz.
Bundan önce Alanya'nın bahçelerini çok defa e, gezme imkanım oldu. E, bugün e, buralarda muz seralarını, ejder meyvesi, papaya, bunların hepsini yakından görme fırsatı bulduk e, seralarda. Çok da güzel geçti. E, Alanya'da Kasım ayında ne kadar güzelmiş bunu da görmüş olduk. Çok da rahat rahat dolaştık. Herkese teşekkür ediyorum.
Tek kelimeyle muhteşem. Bizler de organizasyonlar yapıyoruz. Hem organizasyonu görmek hem de gastronomi festivallerinde neler yapılıyor, bizler neler ekleyebiliriz, neler çıkartabiliriz, deneyimleri, tecrübeleri paylaşabilmek için buradayım. Ve ünlü şeflerle, televizyon kanallarıyla, arkadaşlarla, influencerlarla bir arada olmak da muhteşem bir deneyim benim için. Alanya Belediyesi'ni tebrik ediyorum. Alanya Belediyesi Çevre Koruma Kontrol Müdürlüğü çalışanları ve basın çalışanlarını ayrıca tebrik ediyorum. Aranızdaki uyum ve ekip çalışması muhteşem. Bu da çok güzel yansıyor.
İnanılmaz bir ürün ve Alanya'nın tescilli avokadosunun çok daha bilinmesi, çok daha tanınması gerektiğini düşünüyorum. Alanya Belediyesi'ne bize bu imkanları sunduğu için çok teşekkür ederiz. Festival her yıl olduğu, olduğu gibi çok büyük bir coşkuyla ve katılımla gerçekleşiyor. İnşallah ilerleyen yıllarda çok daha fazla insana ulaşacağız.
Bugün üçüncü Tropikal Meyve Festivali'nde ben de varım. Bugün sabah gözümüzü avokado bahçesinde açtık. Avokado bahçesinde gezdik. Zamanında hangi avokado toplanır onları gördük. Gittik oradan daha sonra e, ejder meyvelerinden. Ejder meyvelerini orada kestik. Nasıl yetiştirilir hepsini gördük. Daha sonra papayaları gördük. Oradan çıktık. E, bütün her yeri bize gezdirdiler. Bence Alanya bir cennet. Toprağı ve güneşi çok verimli. Çok da sevdim. Normalde Manisa'da yaşıyorum ama bir an dedim ki Alanya'ya mı taşınsam acaba? Gerçekten çok şanslısınız bence buralarda Engin Bey. Ben çok sevdim. Şimdi artık buradan festival alanına doğru geçiyor olacağız. Yine ben de tropikal meyvelerin beslenmedeki gücünü anlatacağım. Gerçekten bu meyveler özellikle C vitamini, potasyum, lif açısından oldukça zengin. Hasta olmak istemiyorsak, kışın az hasta olmak istiyorum, bağışıklığım güçlü olsun, kanserden uzak durayım, e, bana diyabet gelmesin diyorsanız bu, bu Bu tropikal meyveleri diyetlerinize, beslenme programlarınıza ekleyeceksiniz. İlla ara öğün değil, akşam yemeğinde bir salatanızı ekleyin ya da kahvaltı tabağınızın bir yanına ekleyin. Bunlar çok büyük cennet. Özellikle Alanya coğrafi işaretli e, avokadolarını şu an tüm Türkiye'ye ulaştırabiliyorsunuz, doğru mu? Büyük marketlere. Siz de avokadonuzu alırken ithal bir avokado almak istemiyorsanız sorun marketinize gittiğiniz yere Alanya işaretli, coğrafi işaretli avokado mu diye sorabilirsiniz ya da talep edebilirsiniz.
Gerçekten avokadoya önyargılı olmayın. Avokadoyu hiç yemeyen biri, e, yanlış avokadoyu tüketen biri avokadoya önyargılı kalabilir. Çünkü zamanında ve doğru avokado tüketimi çok önemli. Biz buradayken her avokadoyu denettirdiler. Gerçekten zamanında olanın tadı öyle güzel ki sanki kavun yiyorsun. Yani kavun yiyorsun, avokadoyu kavun gibi. Biz mesela öyle biliriz Egeliler. O yüzden doğru avokadoyu tüketmek çok önemli. Yağ oranı oldukça besleyici, cilt içinde, saç içinde özellikle öneriyorum. Yarım avokadoyu günlük herkes yesin. Sadece histamini biraz fazladır. Alerjisi olanlar dikkat etsin. Bir yan etki görürseniz bir daha tüketmezsiniz. Bir şey olmaz.